Sıradaki konuşmacımız Turan Emre Yaka. Alkışlarla sahneye davet ediyoruz.
Evet. Herkese merhaba, ben Turan Emre Yaka. Şu anda One A M Z'nin genel koordinatörlüğünü yapmaktayım. Ee, One A M Z şirketi genel olarak ne yapıyor? Amazon'da daha çok dropshipping satış yöntemiyle satış yapan satıcılara Amazon otomasyon entegrasyon hizmeti vermekte. Ee, Ege Üniversitesi Seyahat İşletmeciliği mezunuyum. on beş yıl turizm sektöründe farklı departmanlarda çalıştım. Ee, peki Amazon'la e-ticarete nereden, ne, niçin, e, ne, ne, ne beni teşvik etti, ne cesaretlendirdi? Buralara gelecek olursak biraz e, bu kısımlardan bahsetmek istedim sizlere. E, son dört, dört yıl önce Amazon'da e-ticaret yapmaya karar verdim. E, bu, bu süreç içerisinde yine turizm sektöründe dokuz altı kurumsal, kurumsal bir firmada çalışıyordum. E, part-time olarak, yani günde sadece iki üç saatimi ya da iki saatimi ayırarak e, Amazon'da satış yapmaya, ürün listeleyip e, satış yapmaya başladım. E, bu beni neden heyecanlandırdı, neden dijital ortamda var olmak istedim? E, biraz bunlardan bahsedeyim sizlere. Öncelikle biliyorsunuz Amazon e, dünyanın en büyük e-ticaret portalı, e-ticaret web sitesi, tartışmasız yani büyüklüğü. Amazon'da şu anda tüm dünya çapında, tüm satıcı ülkelerinde beş yüz milyon ürün listelenmekte. beş yüz milyon üründen bahsediyoruz. Bunun dışında satıcı olarak şu anki verilere göre Amazon'da yaklaşık dünya çapında yine on milyon Amazon satıcısı, Amazon seller bulunmakta. E, aylık olarak da Amazon müşterilerinin e, istatistik verilerini yorumlayacak olursak da sadece Amazon nokta com web sitesine ayda yüz, iki yüz altmış dört milyon müşteri ziyaretçi e, yer alıyor. Yani bu sayı düşündüğünüz zaman yılda milyarları geçmekte. Amazon müşterilerinden bahsediyorum. <clears throat> Şundan bahsediyorum. Pasta o kadar büyük ki şu anda bu salonda bulunan herkes yarın bir Amazon satıcısı olsa yine bu pastadan herkes inanın bir payını alır. Mutlaka kendine bir ek gelir elde eder. Bunu açık ve netlikle söyle-, söyleyebilirim. Üstelik şu veriyi de paylaşayım. Her gün, yani günde Amazon'a üç bin beş yüz Amazon satıcısı başvuru yapmakta satıcı olabilmek için. <clears throat> Açıkçası bunlar beni heyecanlandırdı. Diğer konuda ülkemizin biliyorsunuz dolar T L endeks, endeksinden dolayı ne yazık ki e, Amazon'da satış yapıp, yani bir e-ticaret yapıp e, para kazandığınızda, ek gelir elde ettiğinizde sonuçta dolar kazanıyorsunuz. Siz aslında ülkeye döviz sokuyorsunuz. Katsayısal olarak da buradaki yaşam standartlarınızı yükseltmiş oluyorsunuz doğal olarak. E, detaylara geleceğim. Amazon stoksuz e-ticaret, işte dropshipping nedir?
E, nasıl yapılır, nereden başlanır, kolay mıdır, zor mudur, riskleri var mıdır? <clears throat> Amazon dropshipping yapmaya izin veriyor mu? Aranızda eminim e, illaki işte Amazon dropshipping, stoksuz e-ticaret yapan da vardır, aktif şu an satıcı olan da vardır. <clears throat> Daha çok hiç bilgisi olmayanlara, sıfır bilgisi olanlara e, ta, o tarzda bir sunum hazırladık sizlere Van A M Z firması olarak. <clears throat> İsterseniz e, sunuma geçebiliriz. Evet, sunumu bekliyoruz. Ekran tam gelmedi ama bir kalibrasyon, evet, okay. Tamamdır, buradan devam edebiliriz. Şimdi dropshipping Türkçe ifade olarak stoksuz e-ticaret olarak e, tam Türkçe'ye çevirisidir. E, muhasebe dilinde de e, bu transit ticaret olarak geçmektedir. Detaylarına zaten yer veriyor olacağız. Burada müşteri bulunuyor, mağaza bulunuyor, tedarikçi bulunuyor. Yani e, tekrar devam edecek olursam şu kısımdan alalım. Amazon'da dropshipping sadece bir satış yöntemi ya da gönderim şekli olarak, modeli olarak yorumlayabilirsiniz. Dropshipping dışında işte F B A, F B M, arbitraj, private label gibi farklı modeller de bulunmakta. Yani siz bir Amazon satıcı hesabı açtınız, hem F B A yapabilirsiniz, hem F B M yapabilirsiniz, tüm modelleri yapabilirsiniz. Peki neden dropshipping? Çünkü dropshipping şöyle, şu anda zaten günümüzde çok popüler biliyorsunuz. Stoksuz e-ticaret olması nedeniyle siz mağazanızda, satıcı mağazanızda listelemiş olduğunuz ürüne herhangi bir ücret ödemiyorsunuz. Diğer e-ticaret modellerinde, örneğin benim Kanada'da e, ya da Meksika'da, Amazon'da satıcı hesabım var. Satıcı hesabımda bin ürün listelenmiş. Ben bu bin ürünün maliyeti normalde bana örneğin on bin dolara mal oluyor. Ama ben yazılım aracılığıyla bu ürünleri Kanada mağazasına listelediğim zaman on bin dolar ödemiyorum. Stoksuz e-ticaretin asıl mantığı bu. Zaten Amazon nokta com'da listelenmekte olan, zaten listelenen, başkaları tarafından satılan, satılan ve listelenen ürünleri siz yazılım aracılığıyla çekip, yani mağazanıza yükleyip Kanada, Meksiko, işte Singapur, Birleşik Arap Emirlikleri on dokuz tane Amazon satıcı ülkesi var. Buralarda listeleyip satış yapıyorsunuz. Olayın özü aslında bu.
Siz yazılımla bir ürün yüklediniz Kanada mağazanıza. Kanada'daki bir müşteri sizden ürün satın aldı. Siz o ürünü, sizin source'unuz, kaynağınız neresi? Amazon nokta com. Amazon nokta com'a giriyorsunuz. Müşterinin adresi zaten size bildirilmiş. Adresini Amazon nokta com'daki satıcıya diyorsunuz ki bu ürünü Kanada'daki şu müşteriye gönderin. Bu aradaki ticaret modeliyle işte e, stoksuz e-ticaret, dropshipping ya da transit ticaret yapmış oluyorsunuz. <clears throat> Tabii bunun detayları var, teknikleri var. Her zaman Amazon nokta com'daki ürünü doğrudan firmanın stoğundan değil de arada ara depoyla çalışarak da gönderiyorsunuz. Zaten dropshipping politikalarında bunlardan bahsediyor olacağız. Bir geriye gelecek olursak siz nerede Amazon satıcısı olabilirsiniz? on dokuz tane satıcı ülkesi var. Tabii buraya sığmayan ülkeler de var ama e, genel olarak şöyle söyleyeyim, ağırlıklı olarak biz Kanada, Meksika, Japonya, Avustralya, Birleşik Arap Emirlikleri ve Singapur pazar yerlerinde <clears throat> ağırlıklı olarak trafiğin yüksek olduğu pazarlardır bunlar. Buralarda dropshipping yapmaktayız. Stoksuz e-ticaret yapmaktayız. <clears throat> Burada tabii bir yazılımla çalışmadığınız zaman e, stok takip riski, işte fiyatın değişmesi, ürün stoğunun değişmesi gibi bir takım riskleri doğuruyor. Yani mutlaka siz Amazon Dropshipping yapacaksanız bugün karar verdiniz, yarın ben de Amazon'a satıcı olarak başvuracağım, bu ticaret modelini yapacağım diye karar aldınız. Mutlaka bir ara yazılımla, entegrasyon yazılımıyla çalışmak zorundasınız. Neden? Örneğin mağazanızda beş bin tane ürün var. Siz bu ürünlerin stoğunu Amazon nokta com'dan sonuçta tedarik ediyorsunuz. Günlük olarak stoklar değişiyor, fiyatlar değişiyor, rakiplerin fiyatları değişiyor. Ee, bir yazılım kullanmazsanız bunu manuel takip etmeniz zaten imkansız. Bu durumda mutlaka bir ara entegrasyon yazılımıyla çalışıyor olmanız lazım. Ee, biz de One A M Z firması olarak bu dropshipping işini iki yıldır faaliyette olan bir yazılım firmasıyız. Zaten detaylardan da birazdan bahsedeceğim. Genel olarak satıcıların listelemiş olduğu ürünleri arka planda yedi yirmi dört güncelleyerek sürekli satıcıların ürün, ürünlerini güncel tutuyoruz. Yani fiyatlarınız, stoklarınız anlık güncelleniyor. Rakiplerin fiyatları değişince de yazılım yine arka planda siz uyurken rakiplerle rekabet ediyor aslında. Fiyat ve stok değişimi sürekli arka planda devam eden bir entegrasyon yazılımı satıcı hesabınıza <clears throat> bağlı çalışmakta. Burada bahsettiğim gibi yazılımın otomatik sipariş özelliği, anlık fiyat güncelleme, stok güncelleme, işte yedi yirmi dört canlı chat desteği, PriceBot fiyat, rakiplerinizle fiyat rekabeti gibi birçok aslında özelliği barınmak, barındırmakta içerisinde. <clears throat> Ee, peki gelelim e, güzel soruya. Yani çok piyasada inanın çok yanlış bilgi var. Belki aranızda daha önce Amazon Dropshipping'i duymuş ve işte internetten araştırmış çok kişi vardır. Buna eminim. Hatta siz araştırdıkça belki bir yıl araştır, bir yıldır araştırıyorsunuz, belki iki yıldır. Ne kadar fazla araştır, araştırırsanız o kadar kafanız karışıyor. Bundan emin olabilirsiniz. Çünkü piyasada o kadar çok işte yanlış bilgi var ki e, bunlardan kaynaklanıyor aslında. Bunlardan birincisi de Amazon Dropshipping'e izin vermiyor. Amazon'da dropshipping yapmak yasak. Amazon'da dropshipping yaparsanız hesabınız suspend olur, hesabınız kapanır, işte paranızı, paranız içeride kalır, Amazon'dan alamazsınız vesaire vesaire gibi söylemler, yanlış bilgiler e, maalesef e, bu piyasada dolaşmakta. Amazon e-ticaret piyasasında. Yalnız Amazon'un içerisindeki politikaları, politikalar çok net ve çok açık. Amazon diyor ki ben sizin dropshipping yapmanıza izin veriyorum ama nasıl, bir takım kurallar çerçevesinde. Bunu yaparsanız ben sizin bu ticareti yapmanıza izin veriyorum, herhangi bir riski yoktur diyor. İşte bunlardan birincisi <clears throat> üçüncü taraf şahıslar tarafından paketlenen ürünler. Yani burada aslında ne demek istiyor tam olarak açacak olursak, örneğin siz ürünü Walmart'tan aldınız, işte eBay'den aldınız, farklı bir internet, internet sitesinden. Bu ürünü direkt müşteriye gönderirseniz paketin üzerinde Walmart, eBay, işte Sears, Target gibi başka bir firmanın ismi yer alacak. Bunu Amazon kabul etmiyor. Çünkü diyor ki ben Amazon müşterilerine hizmet veriyorum. Sen paketin üzerinde başka bir firmanın bilgilerini yer almaması lazım. Yani bunları çıkartıp kendi bilgilerini koyup bu şekilde shipping yapman lazım, kargolaman lazım diye. Burada da işte mutlaka bir ara depoyla çalışmanız gerektiğinden bahsediyor. Ara depo ne işe yarıyor? Siz ürünleri Amazon nokta com'dan, yine tüm tedariğimiz Amazon nokta com zaten. <clears throat> Amazon nokta com'dan tedarik ediyorsunuz ve Amerika'da bulunan bir ara depo, zaten One A M Z'nin de kendi New Jersey'de bir ara deposu bulunmakta, yine kendi bünyemizde. Burada ürünler depoya geliyor, yeniden paketleniyor, Amazon kutularıyla değişiyor ve üzerindeki label'lara, yani etiketlere sizin satıcı bilgileriniz yapıştırılıyor. Bu şekilde gönderdiğiniz sürece, yani bu iş modelini tüm politikalara, yönergelere uygun bir şekilde yaptıktan sonra Amazon diyor ki dropshipping yapabilirsin, ben buna izin veriyorum. Herhangi bir riski, bir sorunu teşkil etmiyor şeklinde. <clears throat> Evet, yine bahsettiğimiz gibi e, yazılımlar sayesinde ya da One A M Z sayesinde ürün araştırması çok kolay. İşte siz çok satan ürünleri, kategorileri görebiliyorsunuz, bunları listeleyebiliyorsunuz. E, bir, bir takım yazılımın içerisinde özellikler var. Aslında şöyle, Günde sadece iki saatinizi ayırsanız bu iş modelini bir yerde dokuz altı çalışmaya devam edebilirsiniz. Yani şu anda ben devam etmiyorum kurumsal hayatı, yani tüm eğitimim turizme dayalı olmasına rağmen ben yaptım zaten on beş yıl ama dedim ki ben artık e-ticarete yöneleceğim. Ben şu an tüm full time'ımı, yani tüm zamanımı buna vermiş durumdayım ve tüm geçimimi şu anda Amazon'dan sağlıyorum. Bunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. E, ama sizler de bir yerde dokuz altı çalışırken bu işe başlayabilirsiniz, bu işi yapabilirsiniz. Böyle yüksek çalışma saatleri gerektiren bir iş değil yani bu. Yani bir ekip kurmanız gerekmiyor. Tek başınıza yapabilirsiniz. Saatlerce çalışmak zorunda değilsiniz. Düşük sermaye ile, en önemlisi dropshipping'in popüler olmasının sebebi bu. Düşük sermaye ile başlayabilirsiniz. Yani normal bir hayatta bir iş kur-, kurduğunuzu hayal edin. Ya şu anda tabii yüz bin T L'ye bile bir iş kurulamaz ama Amazon'da çok basit beş bin T L, on bin T L limitli bir kredi kartıyla yeni T C kimliğinizle ya da pasaportunuzla ve kredi kartınızla, bir kredi kartınız varsa şu an herkes Amazon'da satıcı olabilir. Bu kadar basit aslında. <clears throat> Peki dropshipping'e, yani temel mantığından zaten bahsettik. Önce bir satıcı hesabı oluşturmanız gerekiyor. Satıcı hesabınızı bu bahsettiğim Kanada, Meksika, Japonya, Avustralya, işte Singapur, Birleşik Arap Emirlikleri ve Avrupa ülkelerinde, Amazon ülkelerinde satıcı hesabı başvurusu yapabiliyorsunuz. Sadece yeni T C kimliğiniz, pasaportunuz, kredi kartınızın olması yetiyor. Bu şekilde satıcı hesabınızı oluşturuyorsunuz. Ee, yazılım aracılığıyla ürünlerinizi listeliyorsunuz ve rakip analizi yaparak doğru ürünleri listeleyerek bu ticaret modeline başlıyorsunuz. Tabii her ticaret modelinde olduğu gibi sonuçta biz e-ticaret yapıyoruz diyoruz ama önündeki E'yi silin, ticaret yapıyoruz. Aynı mantık, aynı zeka olması gerekiyor. Mutlaka yani sabırlı olmanız gerekiyor. Risk almanız gerekiyor. Yani risksiz ya zaten risk almadan biliyorsunuz hiçbir ticaret modelinde barınamazsınız. Bu kafada, bu zihniyette devam ettiğiniz sürece sürdürülebilir bir iş modeli haline getirebilirsiniz. Bunu önce bir ek gelir olarak başlayıp daha sonra ana gelir haline rahatlıkla dönüştürebilirsiniz. Çok çok yani binlerce örneğimiz var bu konuda. Ee, peki satış fiyatları nasıl belirleniyor? İşte satış fiyatı belirlenirken list-, bir ürün listeliyorsunuz. Örneğin bugün, e, Japonya'da bir ürün listeledim. Bu ürünün satış fiyatını belirlerken yazılıma sadece diyorsunuz ki bu ben Japonya'da listelemiş olduğum ürünlerde minimum yüzde yirmi marjla çalış. Tek satıcı ben olduğum ürünlerde yüzde elli marjla çalış. Maksimum kar marjım da yüzde yüz olsun. Üç tane zaten şeyiniz var. E, profit bot, karlılık ayarlarınız var.
Bunun böyle olmasının sebebi zaten yazılım rakiplerinize göre fiyatları değiştirdiği için, aşağı yukarı hareket ettiği için bu otomasyon zaten bu işe yarıyor. Satış fiyatında yazılım nasıl belirliyor? Ürünün Amazon nokta com'daki maliyeti, ürünün Amazon nokta com'dan müşteriye gideceği shipping tarafındaki kargo maliyeti ve diğer arada doğabilecek tüm vergileri toplayıp sizin belirlemiş olduğunuz kar marjını üzerine ekleyip satış fiyatını otomatik oluşturuyor. Yani siz sadece yazılıma diyorsunuz ki bir yüzde şu kadar kar edeyim diye. Okey. Bir su içeyim. <laughs> Bu şekilde e, satış fiyatınız oluşmuş oluyor. Peki bu işi yapmanın maliyeti nedir? Yani şöyle bir yatırım hesabı yapacak olursak şöyle ileteyim. Sizin bu işe koymuş olduğunuz işte kredi kartı limitinizin ortalama marj olarak söylüyorum yüzde yirmi beş, yüzde otuzunu kar olarak görebilirsiniz. Tabii bu aylık kar marjınızın nakit akış dengenizi ve finansal durumunuzu da işin içine katmanız gerekiyor. Yani bu bir ay içerisindeki yapmış olduğunuz tüm satışlardan siz ortalama yüzde yirmi beş, yüzde otuz marjda ek gelir elde edebiliyorsunuz. Dolar kazanabiliyorsunuz. İşin zaten güzel yanlarından biri de dolar kazan-, kazanıyor olmamız. <clears throat> Peki dropshipping karlı mı gerçekten? Şöyle ileteyim ben. Ee, yeni başlayan bir Amazon satıcısı ilk bir ayında, bir ayında, bir buçuk ayında minimum iki yüz elli dolar kar ediyor. Bizim kendi kullanıcılarımızın ortalamasını baz alarak söylüyorum. Fakat ne kadar Amazon'da yaşınız geçtikçe, yaşlandıkça, sizin satıcı mağazanız güçlendikçe, algoritma devam ettikçe yazılımda listelemiş olduğunuz, Amazon'da listelemiş olduğunuz ürünler, bu yani katlanarak katlanarak şu anda şöyle söyleyeyim, bir yılını doldurmuş bir mağaza Amazon Dropshipping yaparak çok rahat ayda üç bin beş yüz dolar, dört bin dolar ek gelir elde edebiliyor. Ama Türkiye şartlarında ne oluyor bu? Ek gelir yerine aslında ana gelir kaynağı haline dönüşüyor maalesef. Maalesef demeyelim, aslında bu bir fırsat. Yani Türkiye, e, tamam şu anda ekonomisi kötü ama kendi yaşam standartlarınızı yükseltme şansınız var. Üstelik bunu öğrenciyken de yapabilirsiniz. Ev hanımıyken de yapabilirsiniz. Bizim engelli bile bireylere kampanyalarımız var. Yani engelli insanlara mesela ücretsiz eğitimler veriyoruz. İnanın görme engeller bile bu işi yapıyor. O kadar söyleyeyim size, örneklerimiz var. Onların çünkü kendi bilgisayar teknolojileri olduğu için biz sadece eğitimi veriyoruz. Yani bunu sıfırdan hiç kimse, yani bilgisayarı açmayı bilsin, internete bağlanmayı bilsin yeterli. Bu işi herkes yapabilir. <clears throat> Evet. Bir geri alalım. Ee, peki nereden başlamam gerekiyor ya da işte başlamak için ne kadar e, bütçe gerekiyor? Bu işe yapmaya karar verdim. Amazon'da satıcı olmaya karar verdim noktasında. Satıcı hesabı için Amazon satıcı hesabında profesyonel satış planında sizden aylık kırk dolar alıyor. Bu sizin, bu Amazon'un aldığı aidat olarak yorumlayabilirsiniz burayı. Ee, One A M Z Dropshipping yazılımını kullandığınızı varsayalım. Ee, bu yazılım için de ilk on dört gün ücretsiz, daha sonra beş binlik ürün, yani ilk paketimiz olan, e, otuz dört otuz beş dolar aylıkta yazılıma bir gideriniz oluyor. Bir de kredi kartı gider değil de aslında kredi kartı limitiniz. Biz minimum beş bin T L limitli bir kredi kartıyla bu işe başlayabilirsiniz. Bu şekilde öneriyoruz herkese. Tabii beş bin, yani ne kadar fazla olursa aslında bu zaten katlanıyor. Ee, siz Amazon'da kredi kartınızı kullanarak bu ticaret modelini yapmaya devam ettikçe zaten banka otomatikman limitlerinizi de yükseltiyor. Sonuçta bir alışveriş var, bunu görüyor. <clears throat> Buradan nereden başlayacağım? Hemen Amazon satıcı hesabını, hesabını başvuru yaparak bu işe başlıyorsunuz. Tabii bunun dışında e, profesyonel bir şekilde eğitim ve danışmanlık hizmetlerimiz de bulunuyor. Yani şuradan şöyle söyleyeyim. Hemen geçeyim, burada kalsın. E, One A M Z firmasının işte başında One olmasının sebebi aslında şu. Biz Amazon otomasyon yazılımıyız. Yazılım hizmetimiz var. Entegre bir şekilde satıcı hesabınıza bağlı çalışan. Bunun dışında New Jersey'de, Amerika'da kendi ara depomuz var. Tüm ara depo lojistik hizmetlerini kendimiz sağlıyoruz. Ve son olarak bu işi yap, bu işi yapmak isteyenler, hiç bilmeyenlere bile sıfırdan A'dan Z'ye Amazon Dropshipping stoksuz ticaret nasıl yapılır diye eğitim ve danışmanlık hizmetleri veriyoruz. Ee, buraya, yani bu, bu şeye özel, zirveye özel diyelim. Ee, mesela bir en yakın zamanda bir Nisan'da bir Zoom sınıfımız açılıyor. Sıfırdan Amazon satıcı hesabı açarak başladığımız bir eğitim programımız var. Uygulamalı olarak Zoom üzerinde, sınıf üzerinde devam ediyor. Ee, mesela bu zirveye özel normalde o paketimiz iki yüz elli dolar ama standımıza uğrarsanız, yani bu anlattıklarım dışında merak ettikleriniz varsa mutlaka standımıza beklerim ben sizi. Ee, iki yüz elli dolar olan Zoom sınıfımız, Amazon'a giriş Zoom sınıfı bu zirveye özel. Sizden e, telefon numaranızı alacağız, e, almak isteyenler için. yüz elli doları e, sizlere bu şekilde kolaylık sağlayacağız ve satış yapana kadar da yine bu zirveye özel One A M Z firması olarak e, yazılıma aylık otuz beş dolar ödemeyeceksiniz. Yani siz satış yapana kadar yazılıma herhangi bir gideriniz olmayacak. Orada da destek vermek istiyoruz sizlere. Ee, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Sayın Turan Emre Yaka'ya sunumları için teşekkür ediyoruz. Plaketlerini ve sponsorumuz Crework tarafından verilen paylaşımlı ofis hediyelerini takdim etmek üzere Yönetim Kurulu üyemiz Elyasa Fidangül'ü sahneye davet ediyorum.
Teşekkür ederiz. Şöyle alayım. Biz teşekkür ederiz. Şuradan açıyoruz. Şuradan da.
Kıymetli misafirler, yedinci Ulusal Yönetim Bilişim Zirvemizin ilk bölümünü bu sunumlarla tamamlamış olduk. Şimdi kırk beş dakikalık bir kahve ve iletişim aramız var. Bu ara boyunca fuar alanımızdaki stand ve etkinlik alanlarını ziyaret edebilirsiniz. Sonrasında etkinliğimiz kaldığı yerden yine birbirinden değerli isimler ile devam edecek. Kahve ve iletişim arasından sonra görüşmek üzere.